Merhaba sevgili güzel YouTube ailem, kanalımıza hoş geldiniz. Firuze Yorumcu ben sevgili güzel ailem. 27 Mayıs Pazartesi gününden sizlere kucak dolusu sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Yüce Rabbimin nuru, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Haftanız neşeli, haftanız huzurlu, haftanız keyifli geçsin. Hangi konu sizlere ve sevdiklerinize ağır geliyorsa Yüce Rabbim zorlaştırmasın, kolaylaştırsın, tez vakitte selameti nasip etsin. Biliyorsunuz çok uzun zamandır arınmaya ve şifalanmaya, nazara ve sihire, üzerimizdeki kasvetin ve ağırlığın dağılması adına, yıldızımızın yükselmesi adına ismini bırakan arkadaşlarım. 11 Fatiha Suresi, 11 İhlas-ı Şerif, 11 Ayetel Kürsü, sizlerin gıyabında Fetih Suresi ve İsmi Azam duası okuyarak hediye ettim. Yüce Rabbim yerine ulaştırsın, tez vakitte kabul buyursun. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Biliyorsunuz ki alma verme dengesi benim için çok önemli. Bu videoyu ne zaman izliyorsanız uyanları alın. Enerji uymuyorsa rica ediyorum iptal edin. Bireysel değil, sonuçta burada kolektife hitaben duru görü hislerimle sizlere mesaj veriyorum. Bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak? En önemlisi biliyorsunuz ki niyetiniz niyetimdir diyerek duru görü hislerimi katarak olumlu ve olumsuz mesajlar veriyorum. Emeğinize, vaktinize, yüreğinize, zamanınıza sağlık. Bana duyduğunuz güvenden dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Süper teşekkür et tuşunu soran siz değerli dostlarım, oradan yapacağınız yardımlar ihtiyaç bölgesi ve en önemlisi sokak hayvanlarımız içindir. Her zaman söylüyorum, sadaka kazayı belayı önler, veren el alan elden de her daim üstündür. Sadaka verdiğimizde atalarımıza da niyet olaraktan 11 İhlas bir de Fatiha Şerifi okuyaraktan ruhlarına hediye ederseniz burada hep beraber birbirimiz için de dua edelim, niyaz edelim, Yüce Rabbimden arz edip isteyelim. Evet, biliyorsunuz ki her şey enerjidir sevgili dostlarım. Bakalım bugün kimlerle enerjim tutacak? Evet. Bir kavuşma yaşanıyor. Özellikle E ve A harfinde. Bir de burada M harfinde bir kişi kavuşma yaşanıyor ve bakın nasipli ve kısmetli bir kavuşma. Bir de burada adağınız yansıdı. Bakın yani bu kavuşma için niyet almışsınız ama buradaki niyetinizin ve kavuşmanın sonrasında bir de adağınız yansıdı. Adağınız da önünüzde duruyor diyor bize telveler sevgili fal sahibi arkadaşım. Evet, burada belirtmek istiyorum ki biri istemeyerek kalbinizi kırmış ve sizi şu an ciddi bir şekilde üzmüş olduğunu ve bunun da farkına varmamış olduğunu gösteriyor.
Şimdi burada siz bayağı bir üzgünsünüz, derinden de sarsılmışsınız. Çünkü bu kişi sizin kalbinizi aslında istemeyerek kırmış ve üzgün yansıdı. Bakın üzgün bir şekilde yansıdı. O da şu an sizin gerçekten burada en son kırılacak bir insan olduğunuzun farkına varmış. Bu kişi tamamen şu an size bir özür adımı atmak için de iki kişiyle konuşma yaptığını gösteriyor. Burada bir M harfi, A harfi özellikle yansıyan Ş ve K'lar çok net yansıdı. Toprak ve ateş enerjili bir kişi sizin kalbinizi kırmış ve şu an özür dilemek için de adım atacak diyor bu kişi size. Evet, bu kişi kendi sıkıntısından kaynaklı, kendi ailevi ve psikolojik sorunlardan kaynaklı aslında istemeyerek sizi kırmış ve yanlış anlaşılmaya da burada sebebiyet yaratmış olduğunu gösteriyor. Ve şimdi burada baktığımız zaman psikolojik sorunlar var diyor, ailevi sorunlar var diyor ve bir de maddi ve manevi sorunlar var. Aslında kişi ikiye bölünmüş. Bakın bu aklınızdaki kişi de olabilir. Gelmek istiyor, ikiye bölünmüş sorunlar, sıkıntılar, üst üste gelen olaylar, durumlar, işiyle de ilgili kaygı, işiyle de ilgili endişeli gördüm ben bu kişiyi. Ama şunu belirtmek istiyorum ki bu durum içerisinde size nazı geçmiş, sizi kırmış ama burada bir özür rakamı çok net yansımış. 12 rakamıyla beraber bu bir telafi yapacak diyor bizlere. 12 gün, 12 hafta, saat 12 gibi de olabilir, ayın 12'leri de olabilir ama bir özür telafisi var diyor. Sizin için çok önemli bu kişi aslında, çok da değer verdiğiniz bir kişi ve saçının teline zarar gelse gerçekten yanındakilerin de canını acıtabilirsiniz. Bu kadar da değerli bir kişi sizin için. Evet, birileri var size sürekli sıkıntı veren, aslında sürekli sıkıntı veriyor, sürekli sıkıntı veriyor, sürekli sıkıntı verdikçe de siz de sıkışıp kalıyorsunuz. Bu kişide I harfi çok özellikle yansıyan I ve U harfi, Ö harfi var. Bu kişi sıkıntı vermekten, huzursuzluk çıkartmaktan ve ortalığı birbirine karışmaktan zevk alan psikolojik sorunlu bir kadından bahsediyorum. Bu kadın aslında sizin tamamen girişlerinizden, çıkışlarınızdan, yediğinizden, içtiğinizden, attığınız her adımdan burada 2-3 kişi kafaya kafaya vermiş, dedikodunuzu yapan, haberdar olan bir kişi. Siz bunun kim olduğunu çok iyi biliyorsunuz. Bu sizi hem maddi hem de manevi zarara uğratmış ya da uğratabilir. Bir dikkat edin buna. Bu kişi beyaz tenlerde, orta boylarda diyor, balık etli diyor, iri gözlü bir kişiden bahsediyoruz. Böyle biri varsa çevrenizde dikkat edin. Evet.
Burada bakın niyetinizle ilgili maddi ve manevi sıkıntıların olduğunu, aslında bir kaosun içerisindesiniz ve gerçekten eliniz görüyor, cebiniz görmüyor. Bu kaosta sıkılmış olduğunuzu, gelirlerin giderleri şaşmış olduğunu ve bir konu için hazırlık yapıp bayağı bir para harcamış olduğunu ve sonrası da sizi sıkıntıya düşürmüş olduklarını da gösteriyor. Buradaki durum büyük ihtimal ya düğün arifesindeydiniz ya da farklı bir konu için hazırlık yapıyordunuz ama biri sizi sıkıntıya düşürmüş. Bu kişi sizin aklınızla oynamış. Bakın maddi bir zarara uğratmış. Şu an psikolojik olarak, ruhsal olarak da iyi değilsiniz. Bu eliniz gördüğünde cebinizin görmeme kısmı bakın üzerinizde bir negatif enerji çalıştırmış. Çünkü o kişiye ağzınızı açamamışsınız, konuşamamışsınız. Halbuki siz çatır çatır konuşan, hakkınızı arayan, sonuna kadar da savunan bir kişiyken bu kişi yüzünden hakkınızı arayamamışsınız ve şu an kilitlenmiş ve kilitli kalmışsınız. Size negatif bir çalışma ve burada hanenizin içerisine yapılmış olduğunu da gösteriyor. Ve şimdi bakıyorum ki burada isminizi de bırakın da lütfen okuyalım. Kötülük edenler kötülük, iyilik ekenler de iyilik bulacak. Bu dönem bakın özellikle ağzınızdan çıkan sözlere çok dikkat edin. Bazen yorumlarda okuyorum, beddua etmeyelim. İki ucu çok keskindir. Her zaman diyorum ilahi adalete bırakalım. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Her zaman kul hakkına girmekten Rabbime sığınırım ki burada sizin de hakkınıza girilmiş. Siz Rabbinize sığının. Kötülük eden, sizin aklınızla oynayan, ağzınızı kitleyen, elinizden burada almaya çalışılan her ne var ise bunlarla ilgili bir yüzleşme bu dönem yaşanacak diyor. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Gerçekten iyi niyetinden burada birçok şey yaşanmış diyor. Çok inanmışsın, güvenmişsin ama burada bir sıkıntı var diyor. Evet, bu kişi bakın hatta şeytanlaşmış, boynuzu da çıkmış olduğunu da bizlere gösteriyor. Evet, burada hane içerisinde sıkıntı var. Bu sıkıntıların dağılmasıyla beraber aranızda böyle bir soğukluk olduğunu, belki eşinizle, kardeşinizle, evladınızla bir soğukluk enerjisi estiğini, biraz karışık böyle buhran bir dönemden geçmiş olduğunuzu gösteriyor. Özellikle bunlar dağılacak diyor. Bir kağıtla ilgili haberiniz geliyor posta yoluyla ve bu sıkıntıyı da atlatacak olduğunuzu ve sonrası burada 26 rakamıyla bir mahkemenin sonuçlanması sizleri rahatlatacak olduğunu da gösteriyor. Bu ne mahkemesi olabilir? Aile mahkemesi, boşanma, nafaka, iş mahkemesi ama bir mahkemeniz var ve 26'sı ile beraber burada bir ferahlama gelecek diyor.
Evet, burada bakın bir iş girişimi var. Bir iş başlatacaksınız. Bu işin bereketini de hayrını da göreceksiniz. Biraz yorulacaksınız, biraz sıkılacaksınız ama pes etmeyin lütfen. Mücadele ederseniz bu başlattığınız işle ilgili ya da girdiğiniz işle ilgili başarı elde edeceksiniz diyor. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki burada bir kişi tokalaşıyorsunuz, bir anlaşma var ya da bir tanışmanın ardından burada bir tanışmanın ardından da uzun uzun bir sohbet enerjisi var olduğunu gösteriyor. Özellikle E ve H harfinde, burada B harfinde bir kişiyle bir anlaşma, bir görüşme sonrası uzun bir sohbet, bir masa başında diyor oturmuş bir şekilde enerjiniz yansıdı. Bu kişi aslan enerjili de olabilir, siz de olabilirsiniz, o da olabilir. Ama bu çok güçlü bir karakteri yansıtıyor bize ve burada tokalaştıktan sonra anlaşacaksınız ve burada bir kazanç, bir nasip elde edeceksiniz diyor. Sizin nasibinizi, rızkınızı burada açık bir şekilde görüyorum. Bazen yıldız düşüklüğü sizlere burada enerji olarak yansıyor. Yıldız düşüklüğü kişilerden, kişilerden, kişilerden farklı farklı enerjiler olarak hissettirip gösterebilir. Kiminde burada sürekli esneme, kiminde ağlamaklı, kiminde işlerinde, yolda, özel hayatında olsun hep bir tıkanıklık, rüyalarda düşme gibi, korkulu uyanma gibi, vücuttaki yaraların iyileşmemesi gibi, saç telleri, saç derimizle ilgili bakın kişilerden kişiye değişiklik gösterebilir. Soruyorsunuz, ben de tabii ki bildiğim doğrultusunda cevap vereceğim. Yıldızı yüksek olanın, aurası yüksek olanı nazar işlemez. Burada bakın nazar işlemez, büyü işlemez. Yıldızı yüksek olan kişi işi çok daha iyi bir şekilde rast gider ve çok çabuk kolaylıkla kararlar alır, kararlar verir. O yüzden lütfen sirke, gül suyu, kaya tuzu ile banyo yapın, evinizi fısfıslayın ve en önemlisi Nur suresini çok okuyun. Nur suresini de okuyan arkadaşlarım da hikmetini de faziletini de görmüştür. Üşenmeyelim arkadaşlar. Okuyamıyor musunuz? Burada çok kısa belirtiyorum. 11 burada 11 Fatiha, 11 İhlas-ı Şerif, 11 Ayetel Kürsü, 1 Fetih Suresi İsmi Azam okuyorum desem de bunun arkasında birçok ayetler ve sureler de okuyaraktan sizlere hediye ediyorum. Bırakın isminizi ben okuyayım sizler için. Bir mümin bir müminin gıyabında melekler de amin der. İnşallah nasibinizin, kısmetinizin açılması adına. Evet, şimdi burada rızkınızda, bakın şansınızda açılmalar başlıyor. Yolunuza taş koymaya çalışanlar, ayağınızı kaydırmaya çalışanlar ve özellikle bu bulunduğunuz noktayla ilgili. Bakın burada bir park ve bir yol ağzı yansımış. Yol ağzında büyük bir binada bir sıkıntı, bir gözyaşı var diyor. Ve bu sıkıntı gözyaşının arkasından da bir selamet olacak diyor. Ve sinsice hanenize gelmeye çalışan uzak yoldan iki kişi var. İki kişiye lütfen ayrıca bir dikkat edin. Bu iki kişinin kim olduğunu Siz çok iyi biliyorsunuz. Bir kız bir erkek çocuğu olan bir kişi diyor. Bu iki kişi burada tabii ki aranızda iyi niyetli olmadığını da yansıtan bir enerji hissettirdi bana. Aranızda bazı konuşmalar geçecek diyor. Evet, burada bakıyorum ki şurada belirtmek istiyorum ki geçmişte aldığınız yaradan dolayı biraz tedirgin olduğunuzu gördüm. Güven konusunda, yeni bir ilişkiye başlama konusunda üzerinizde bir baskı var. Böyle yeni bir ilişki, yeni bir insan, yeni bir ortam, sanki hazır değilsiniz gibi ve hatta yalnız olan arkadaşlarım nasip geliyor, haberler gönderiliyor ama kapatmış kendini bir kişi, bir türlü kabuğundan çıkamıyor. Her şeyi reddeden, sinirli ve agresif bir arkadaşımla ayrıca enerjim tuttu. Ama önümüzdeki sürece baktığım zaman çok güzel bir değişim enerjisi, çok güzel burada bir başarı enerjisi de geliyor. Teklifler de geliyor. Bu teklifleri kabul ederseniz çok hoş bir gelişme yaşanacak diyor. Koç, boğa, akrep enerjili biriyle bir konuşma başlayacak ve bu konuşmada çok temkinli yaklaşacaksınız. İstikrarlı, tamamen çok mantıklı hareket ettiğinizde de resmiyete dökülecek. Boşanmış olan, ayrılmış olan, ilişkisi olmayan arkadaşlarım hayırlı uğurlu olsun. İlişkisi olan arkadaşlarım da karşınızdaki kişi biraz size karşı soğuk ve mesafeli ve limoni davranmış ama bu dönem daha sahiplenici, daha enerjik ve daha anlaşılır hamleler yapacak ve somut bir adım atacak ilişkisi olanlar, aranızda bir beyaz kağıt var. Bu beyaz kağıt çözüldükten sonra kişinin enerjisi yükseliyor. Birlikte bir arada gözüküyorsunuz. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Enerjileriniz çok iyi. Birbirinizle çok uyumlusunuz. Sadece burada bir soğukluk olmuş. Bunlar telafi edilecek diyor bizlere. Aydınlık var bakın. Beyaz atın yanında bir kupa yansımış. Bu demek oluyor ki sonuç gelecek. 3 gün 3 hafta, ayın 3'ü 13'ü 23'üne kadar bir sonuç elde edeceksiniz. Burada sırtınızda taşıdığınız biri var. Sürekli onun yükünü sırtınızda taşıyorsunuz. O yükten kurtulacaksınız. O yükü artık bırakacaksınız. Bencillik, egoistçe davranan, şükür etmeyen bir kişiyi çok fazlasıyla taşımışsınız. Size çok fazlasıyla yüklenmişler. Çok fazlasıyla maddi ve manevi hakkınıza girmiş olduğunu gösteriyor. İşte bu kişiyi artık taşımayacaksınız ve sırtınızdan indireceksiniz. Beyaz atın yanında kupa yansıması demek, kutlama demek, eğlence demek, kalabalık bir ortama katılacaksın demek ve hatta burada tebrikler alıyorsun. Bunu da belirtmek istiyorum. Bir de burada uzunca bir tedavi var. Bakın bu tedavi sizi çok yormuş bir hastalık. Belki de bir gebe kalmak için böyle bir uzun bir tedaviye girdiniz ama çok yorulmuşsunuz.
Ve burada çok da fazlasıyla göze de gelmişsiniz. Tedavi uzamış ama sonuç alamamışsınız. Bununla ilgili bir sonuç alacaksınız. Aslında yüzünüzü güldürecek güzellikler geliyor. Kulağınıza böyle hoş haberler gelecek. Bunu da ayrıca belirtmek istiyorum sevgili güzel fal sahibi arkadaşım. Sizleri en güzeline emanet ediyorum. Dilerim o kalbinizden neyi diliyor, neyi istiyorsanız Yüce Rabbim zorlaştırmasın, kolaylaştırsın. Her zaman belirtiyorum. Siz burada olduğunuz sürece ben de buradayım. Siz varsanız ben de varım. Biz birbirimizi tanımadan saygı duyup birbirimizi tanımadan sevdik. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Sizlere selam gönderiyorum. Kucak dolusu iyi ki varsınız diyerek en güzeline emanet olun. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. Ayağınız taşlara değmesin. Tabii ki burada alma verme dengesi çok önemli. Videoların bildiri sesini açarak, kanala abone olarak, beğen tuşuna basarak aktif kalırsanız bir sonraki videodan da haberdar olmuş olursunuz. Rica ediyorum reklamlardan sıkılmayın. Orası da benim kazanç kapım. Bunu da belirtmek istiyorum. Her zaman söylüyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hakkım size helal olsun. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.